Bugün Emek Demokrasi Platformu ve siyasi partilerle beraber Roboski katliamını anmak için buradayız. Öncelikle katliamda hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anmak için bir dakikalık hepinizi saygı duruşuna davet ediyorum. Aradan geçen 10 yılda ne Roboski'de yaşananın katliam olduğu gerçeği kabul edildi, ne sorumluları ve failleri yargı önüne çıkarıldı, ne de vicdanları rahatlatacak bir özür dilendi. Katliamın sorumlularının açığa çıkartılıp yargılanması için aradan geçen 10 yılda bir arpa boyu yol alınamadı. Katliamın dosyasının kapağı açılmadan elden ele dolaştırılarak zamana yayılmaya çalışılıyor. Söz konusu iktidara yönelik herhangi bir açıklama olunca mesai bile beklemeden pazar günü hızla harekete geçen yargının Roboski, 10 Ekim gibi katliamlarda yerinde sayması suçluların korunduğunu düşündürüyor. Bırakalım suçluların açığa çıkarıp yargılanmasını, özür bile dilemeyen iktidar katliama katliam denmesini yasaklamaya, toplumsal hafızadan silmeye çalışıyor. Roboski katliamı da ısrarla örtbas edilmek, toplumsal hafızalardan silinmek istendi. Roboski utancıyla yüzleşmek yerine inkarı yüceltenler, sorumlularından hesap sormak yerine üstünü kapatanlar, Reyhanlı, Soma, Ermenek, Diyarbakır, Suruç, Ankara katliamları başta olmak üzere yeni katliamlara ve cinayetlere adeta davetiye çıkarmıştır. Öte yandan Roboski katliamında ölümü, katliamı sıradanlaştıran zihniyet bugün ülkenin bir bölgesini tüm şiddetiyle sürüyor. Roboski katliamında ölümü, katliamı sıradanlaştıran zihniyetin yarattığı şiddet can almaya, gençlerimizin hayallerini yıkmaya devam ediyor. Hepimize yıllar öncesinden seslenen Albert Einstein, "Dünya yaşamak için tehlikeli bir yer. Kötülük yapanlar yüzünden değil, durup seyreden ve onlara ses çıkarmayanlar yüzünden" derken sanki bugün anlatıyor. Bu ülkedeki darbelerin, savaşların, ekonomik krizlerin bedeli her zaman yoksullaştırılmış halka ve emekçilere ödetildi. Savaş naraları atanların çocukları zenginliklerine zenginlik katarken yoksul halkımızın çocuklarının kanı akıtıldı. Eğer bu gidişata dur demezsek, savaşa karşı barıştan, şovenizme, ırkçılığa karşı halkların kardeşliğinden yana saf tutmazsak, herkes için en kutsal hak olan yaşam hakkını bugün yüksek sesle savunmazsak, yarın omuzlarımızda korkularımızdan daha ağır bir yükü kaçınılmaz olacak. Demokrasi için, barış ve kardeşlik için, adalet için mücadele duraksamadan sürdürecek, yaşadığımız katliamların hesabını bir arada yaşam zeminini güçlendirerek barış ve kardeşliğin ülkesini kurarak soracağız.
Urfa Emek ve Demokrasi Platformu olarak 10. Yıl dönümü vesilesiyle Roboski katliamı nezdinde yaşadığımız tüm katliamları lanetleyip kınıyoruz. Çatışma, savaşma değil, savaş değil, barış ve kardeşlik istiyoruz. Yaşamını yitiren insanlarımızı bir kez daha anarken, halkların birlikte yaşama umudunu yok etmeye çalışanlara karşı ortak ve birlikte mücadele çağrımızı yineliyoruz. Roboski katliamını unutmadık, unutturmayacağız.